Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle beraber video çekiyoruz. Fıkra anlatacağım. Anlatacağız demeyeceğim, anlatacağım. Şimdi Temel'in bir tane fıkrası var. Komutan ondan terörist istemiş ölü. O da getirmiş. Nasıl getirmiş? Belki siz biliyorsunuzdur bu fıkrayı. Başlayalım mı Damla?
Evet.
Hadi başlayalım. Herkesin askerlik anıları vardır. Temel'in anısı da bir değişik. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Temel askerdeymiş. Komutan herkesten teröristlerin ölü halini istemiş. 50 tane mi? 10 tane getirene 10 lira verecekmiş. Sonra herkes gitmiş. Herkes bir tane ölü getirmiş. Temel gitmiş getirmiş vagonlarca. Temel gitmiş. Bir hafta dönmemiş. Komutan merak etmiş bu Temel nerede? Temel sonra ölü vagonlarıyla gelmiş. Komutan Temel'e sormuş. Temel sen bu kadar Temel aferin sana 8 liraya 8 lira veririm ben sana. Temel olmaz demiş. Komutan niye? Çünkü ben bunları 8 liraya aldım demiş. Bu kadar. Bence komik değildi. Komik de olabilir. Bay bay. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın dedi ama.
Beğenmeyi unutmayın.
Ve abone olmayı.
He?
Ve abone olmayı da unutmayın.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Güle güle.
Güle.